Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün gerçekten inanılmaz ve bir o kadar da tehlikeli bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Arkamızda görmüş olduğunuz Herobrine güvenli ev ve Noob güvenli eve gireceğiz. Bizi gerçekten çok tehlikeli şeyler bekliyor. Aman ha diyeyim, sakın ekran başından ayrılmayın. Ya Zengin abi, bu sefer Herobrine güvenli evine ben gireceğim, tamam mı?
Fakir, bak kardeşim emin misin? Herobrine Noob'a benzemez, çok tehlikelidir.
Ulan ondan korkan onun gibi olsun be. Hiçbir şey olmaz, hiç merak etme. Bakalım bana ne hazırlamış.
Tamam fakir, dediğin gibi olsun kardeşim. Hadi bakalım bir an önce gir.
Tamam arkadaşlar, lafı hiç uzatmıyoruz. Hadi bakalım girelim şu güvenli eve. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bizi gerçekten çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım geç kalmadan hemen videomuza devam edelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Vallahi biraz korkmuyor değilim ha. Neyse. Herobrine ne yaptın lan böyle? Böyle güvenli ev mi yapılır? Çok dikkat etmemiz lazım. Ha? Şunlara değersek var ya çok kötü olur. Hemen şöyle atlıyoruz, tamamdır. Serseme bak ya. Sanki buradan devler geçecek ha. Ne kadar ayrık yapmış. Hadi bakalım sıra burada, hop. Burada gizli kapı falan mı var? Nereden gireceğim ben bu eve şimdi? Nereden gireceğim, nereden? Hı, olamaz. Şuna bak. Ağzına gizli bir kapı yapmış anneciğim. Hemen söndür şunu. Bir dakika. Bir sandık, hemen bakıyoruz. Yes be. Herobrine bittin oğlum sen, donduracağım seni. Arkadaşlar şimdi bu ayı tuzaklarına yakalanmadan oraya atlamamız lazım. Hadi bakalım başarabiliriz. Hazır mısınız? Hop tamamdır, vallahi atladık ha. Şimdi Allah Allah. Tamam tamam, işte bu ya. Burada da gizli bir geçit varmış. Ulan Herobrine. Hadi arkadaşlar iniyoruz. Hop anneciğim dikenler varmış. Of ne biçim acıttı ya. Anneciğim. Ulan insan buraya su koyar be. Gitmiş diken koymuş. Of biraz dinlenelim. Arkadaşlar burada da ayı tuzakları var. Buradan atlayacağız ama bunlara yakalanmamamız lazım. Hadi bakalım. Hop hop tamamdır. Buraya geçtik. Bu duvarı nasıl geçeceğiz? Kesinlikle buralarda bir yerde bir şeyler var arkadaşlar. Gizli bir sandık, bir şeyler olması lazım kesinlikle. Ha işte bu trambolin tam istediğim. Arkadaşlar bunu nereye koysam acaba? Orta iyidir. Ortaya koyalım, hadi bakalım. Hop zıplıyoruz. Zıplıyoruz. Anneciğim o ne lan? Her yerde lav var. Hop tamamdır. Arkadaşlar bir de burada elektrikli demirler var. Bunlar da çok tehlikeli. Anneciğim korkuyorum. Hemen şöyle atlayalım. Tamamdır. Hadi bakalım şimdi. Ulan ulan elektrik çarpıyor.
Arkadaşlar galiba gri blokları basacağız. Bunlar kesin görünmez blok, altında da kesin lav var. Hadi bakalım, hop bu tamam. Hop bu da tamam. Sıra sende. Tamamdır. Şimdi oraya atlayacağız, buraya değmeden. Arkadaşlar yapabiliriz. Hazır mısınız? Hop tamamdır, harikayız valla. Bakalım sırada ne var? Ha? Herobrine kaç harflidir? Ne diyorsun ya? Lan şifreymiş. Lan sersem Herobrine. Yaptığı şifreye bak ya. Şifre koymuş, cevabını da yazmış buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Ulan bu Herobrine harbiden saftirik arkadaşlar. Hop 9 tamamdır. Şimdi çok sessiz olmamız lazım. Olamaz arkadaşlar, çok sessiz olun. Of, olamaz.
<laughs> Fakir asla seni kurtaramaz Nazlı. Kapıya öyle bir şifre koydum ki hayatta bulamaz o şifreyi. <laughs>
Göreceksin Herobrine. Fakir beni kurtaracak. Hem kapıya ne şifresi koydun ki?
Dedim ki Herobrine kaç harflidir diye sordum. <laughs>
Sersem. Herobrine'i yazmışsın oraya zaten, hemen bulur.
Ne? Bir dakika. Harbiden lan doğru söylüyorsun. Ulan hemen gidip şifreyi değiştireyim.
Artık çok geç serseri Herobrine, al bakalım sana, al lan sana, dondururum seni böyle. Donuk halde konuşamazsın da geber lan, al lan sana. Ulan demek Nazlı'yı kaçırırsın ha, al ulan, bak bak bir de vuruyor. Ne biçim vuruyorsun lan sen? Al lan sana, öl lan artık. Tamamdır Nazlı, korkmana gerek yok, geldim. Fakir, çok teşekkür ederim fakir. Ne olursun çıkar beni buradan. Tamam tamam, hiç merak etme. Ha, burada bir sandık var. Bakıyoruz sandığa. Arkadaşlar bu ne lan? Şuna bakar mısınız? Harika bir zırh çıktı. Hemen giyelim bakalım. Hemen bakıyoruz. Vay be arkadaşlar, şuna bakın. Biraz gözümü kapatıyor ama olsun. Hadi bakalım. Nazlı artık serbestsin. Sağ ol fakir, kahramanımsın. Önemli değil ya, ne demek canım, her zaman. Hadi yine arkadaşlar gidiyoruz, hop. Ta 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 tam, işte geldim abicim.
Fakir, vay be zırhın harikaymış.
Teşekkür ederim ya. Ama zengin çok dikkat et. Vallahi Herobrine öyle tuzaklar kurmuştu ki bana.
Merak etme fakir, merak etme. Nob'un hakkından gelebilirim. Belki de Nob'un yardıma ihtiyacı vardır. Belki de ona yardım ederim.
Doğru söylüyorsun abi. Hadi bakalım sıra sende. Arkadaşlar bu arada zırhımı bir kere daha göstereyim size. Harika bir zırh. Bu da kılıcım, müthiş olduk. Hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeyelim. Ulan Herobrine nasıl tuzaklar hazırladın öyle? Ha? Lan ben şimdi oraya nasıl geçeceğim? Arkadaşlar oraya geçmem imkansız. Belki burada işime yarayacak bir şeyler vardır. Şöyle bir bakalım ya. Kesinlikle vardır, kesinlikle, yoksa buradan atlayamam. Atlasam bile buradan direktman lava düşerim. Neler var acaba? Ha işte bu be. Arkadaşlar bir kazma çıktı. Harika. Tamam bakalım. Hadi şunları hemen şöyle kıralım. Hop seni de kıralım. Tamamdır, sıra sizde. Şu uzaktan şöyle kırabiliyoruz. Bu da tamam. Harika arkadaşlar. Şimdi atlayabiliriz. Hop tamamdır. Ulan Nob neler yapmışım buraya böyle. Alın bakalım. Sizi istemiyorum. Sen de al. Tamamdır. Arkadaşlar bir dakika. Tamam, gizli kapı var burada. Hemen açıyoruz. Yes be. Tam tahmin ettiğim gibi derken. Bunlar da ne? Arkadaşlar şunu şöyle bir kapatalım. Olamaz. Bakalım sandıkta bizim için ne var? Hop. Yes be arkadaşlar, silah var. Harika. Şimdi çok dikkatli olmamız lazım. Şöyle. Hop tamamdır. Kesin burada da gizli geçit var. Hayır. Burada bir şey yok. Ulan burada hiçbir şey yok ki. Ulan iyice sinirlendim. Lan ben şimdi seni kırmaz mıyım? Hop! Anneciğim yanıyorum anneciğim. Söndüm. Tamam söndüm. Lan bu ne? Ulan Nob nasıl tuzaklar koydun? Arkadaşlar şuraya bakın. 3 tane geçit var ama hangisinden geçeceğim? Hepsi kapalı. Olamaz, ne yapacağım şimdi ya? Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Arkadaşlar bakın şimdi. Arkadaşlar sakin olun. Bu ayı kapanlarına yakalanmamamız lazım. Tamam mı? Hadi bakalım, bunları kıramıyormuşuz. Anneciğim korkuyorum. Bari şunları kıralım. Şöyle kenardan geçemez miyiz? Korkuyorum, kapanma sakın. Yes be arkadaşlar, tamamdır. Anneciğim. Lan bunlar da ne? Şu fazlalıkları atalım şöyle, tamamdır. Sen de git. Arkadaşlar şimdi buraya atlıyorum. Hazır mısınız? Kapı orada. Hop bu tamam. Hop bu da tamam. Yes. Bakalım sırada ne var? Anne. Ha? İki kapı. Acaba hangisini seçsem? Seni mi seni mi? Silahımı yanımda tutayım da. Seni seçiyorum, hop. Kimse yok burada. Lan lan hayalet sürücü, al lan sana, al sana anneciğim. Lan ben neredeyse beni öldürüyordu. Hayalet sürücü çıktı ya. Sıra bu kapıda. Açıyorum hop. Tamam, burada hiçbir şey yok valla. Hadi gidelim bir an önce. Lan bu ne? Olamaz. Lan sen de nesin böyle? Ulan seni şimdi var ya, al lan sana. Ulan zehir silahım var lan benim. Al lan al. Geçemiyorsun değil mi oradan? Kocamansın çünkü. Arkadaşlar nasıl şişti gördünüz mü? Neyse. Hemen şurayı açalım. Anne! Zengin sakın yaklaşma. Sakın yaklaşma dostum. Nop, Nop dostum sakin ol, sakin ol. Kurtaracağım seni. Hayır zengin. Ben öldüm. Ben öldüm zengin. Her tarafta lav var. Olamaz. Düşün zengin düşün. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Nasıl kurtaracağız Nob'u?
Git buradan zengin, git dostum. Beni burada bırak. Sen kendini kurtar. Seni asla burada bırakmam. Minecraft Fatih ailesi hiç kimseyi arkada bırakmaz. Yanarsam yanayım. Geliyorum Nob. Hayır diyorum zengin, hayır ölürsün. Hiç olmazsa seni kurtarırken ölürüm. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Hop anneciğim, ha ha lan. Bir şey olmuyor. Lan. Lan bunlar lav bloğuymuş ya. Ulan Nob. Ha, gerçekten mi? Vay be. Ulan sabahtan beri ağlıyorum burada be. Öleceğim diye. Nob, Herobrine'ı sersem diyordum ama harbiden sen ondan daha sersemsin. He he yalancı he. Hey Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar hemen sandığımıza bakıyoruz. Bu ne lan? Olamaz, troll seti çıktı. Nasıl yani? Şunları bir giyelim. Ve hazır mısınız gösteriyorum. Oha harika oldun lan. Dur dur ben de bakacağım. Arkadaşlar şuna bakın. Harika bir troll set çıktı. Hadi yen bir an önce gidelim de fakire gösterelim bunu. Hop ben geldim.
Ha zengin abi, ne yaptın kendine sen ya?
Görmüyor musun fakir? Bir troll setim var. Harika oldum kardeşim. Vallahi bu boynuzlarımla bile adam öldürebilirim. Harika.
Harbiden harika olmuşsun ya. Keşke bana da öyle bir şey çıksaydı.
Olsun olsun, seninki de çok güzel.
Vay be zengin, ikimiz de başarıyla tamamladık abi.
Evet kardeşim, biraz zor oldu ama olsun.
Heh, arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızdan haberdar olabilmek için de bildirimleri açarsanız çok iyi olur. Kendinize çok cici bakın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.